Sevgili dostlarım, çok uzun süreden beri yeni bir süper güç doğuyor tezini detaylarıyla savunduğumda bu ülkenin önünü kesmek isteyenler ve uzantıları ellerindeki her türlü imkanlarla bana, bize ve bu gidişata görüp anlamaya çalışan her sese inanılmaz şekilde saldırdılar, saldırıyorlar ve itibarsızlaştırmak için ellerinden geleni yaptılar, yapıyorlar. Ne olursa olsun hedefimiz asla değişmez. Türkiye, 2023 Büyük Türkiye hedefine hızla ilerliyor ve bu yürüyüş durdurulamaz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye bugün süper güç konumuna gelmiştir. Bizim geleneğimiz ve kültürümüzde büyük bir tecrübe ve bilgi birikimi vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık bir hazırlık döneminden sonra, yani 15 Temmuz 2016 tarihinde alçak FETÖ'cüler tarafından planlanan darbe ve işgal girişiminin püskürtülmesiyle Türkiye Boğazı'ndaki bağımlı olduğu zincirleri kırarak yeniden imparatorluk olma yoluna girmiştir. Türkiye'nin dünyadaki etkinliği gelecekte nasıl bir Türkiye olacağının da göstergesidir. Milli savunma sanayimizdeki gelişmeler olsun, alttan yetişen yeni nesil gençlerimiz olsun, Türkiye'nin dünyada kazanmış olduğu stratejik konum olsun. Bütün bunlar bizlerin gelecekte dünyayı yönetmeye talip olduğunun göstergesidir. Geçmişte biz bunu yaptık. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar neredeyse dünyanın 3'te 2'sini yönettik. Bizim yönettiğimiz coğrafyalarda, kadim coğrafyamızda bize sempati duyan insanlarımız var. Bu insanlarımız dört gözle bizi bekliyor. Bizim gelip onlara yardımcı olmamızı, onları yönetmemizi bekliyor. Zamanla bu konuda da çeşitli gelişmeler olacak ve devam edecektir. Türkiye'nin bugün Afrin'de, Serablus'ta, Elbap'ta, İdlib'de oluşturduğu düzeni gören mazlum milletler ne olur gel bizi de yönet şeklinde talepte bulunacaktır. Biz bunu geçmişte yaptık, yine yaparız. Türkiye olarak imparatorluk olduk mu? Evet olduk. Bundan 50 yıl sonra Türkiye'nin yeni tarihi yazılırken süper güç Türkiye olarak 15 Temmuz 2016 tarihi tarihçiler tarafından başlangıç olarak kabul edilecektir. Türkiye'nin imparatorluk tarihinin başlangıcı 15 Temmuz 2016 tarihidir. İmparatorlukları ayakta tutan güçlü bir medeniyettir. Mutlaka güçlü bir medeniyetiniz olmalı. Aksi halde 50 ya da 100 yıl sonra tıpkı Rusya gibi yıkılıp gidersiniz. Amerika'nın da güçlü bir medeniyeti yoktur ve yıkılmaya mahkumdur. ABD bugün yok olmanın eşiğinde ve paramparça olmanın sancılarını yaşıyor.
Bizim kültürümüz, geçmişteki tarihimize baktığımız zaman çok güçlü bir kültürümüz var. Dünyanın en güçlü medeniyeti Türk İslam medeniyetidir. Biz Türk İslam medeniyetine dayalı bir imparatorluk olduk ve bu imparatorluğumuz her geçen gün ve zaman gücünü, etkisini büyüterek, büyüyerek gösterecektir. Son 20 yılda yaşananlar, gelinen nokta, dik duruşun, gururun, onurun, ezilmeyişin, inanışın, hoşgörünün, olumlu olmanın neler getirebileceğinin kanıtı. Bu ülke 2001 krizinde dervişe ceket ilikleyip Süleymaniye'de başına çuval geçiren günlerden bugünlere geldi. Uzun lafın kısası yeni bir süper güç doğuyor. Doğum sancıları oluyor ama sonuç olarak yeni olanın güzellikleri yaşanarak yeni büyük cihan şumul Türkiye geliyor. Profesör David Passig'e bakalım. Bakın ne iddia ediyor kitabında. Türklerin tarihini öğrendikçe hem bilinen hem de gizli kalmış yanları beni büyüledi. Derine indikçe Orta Doğu'da birçok ülkenin kaderinin de Türkiye'nin kaderine ve merhametine bağlı olduğunu gördüm. Türkiye'nin 100 yıllık bir uykudan sonra doğal görevine geri döneceğini, bölgede büyük kuvvetleri dengelemesi gereken süper bir güç haline geleceğini açıkça görüyorum. Türkiye kanında akan süper güç olma hissini yeniden yaşayacaktır. Türkiye 2020-2030'ların jeopolitik ivmesini kullanarak nüfuzunu ve birliklerini Kafkaslardan daha kuzeye, Ukrayna ve Volga Nehri vadilerine yaymaya çalışacak. Aynı zamanda doğuya doğru da uzanacak. Burada bulunan Kazakistan ve Afganistan gibi Müslüman devletler bu nüfuzu saygı ve takdirle karşılayacaklar. Türkiye'nin Müslüman dünyasını istikrara kavuşturması başta ABD'nin hoşuna gidecek. Türkiye, İran'ı her yönden tecrit edince ABD daha da memnun olacak. Türk birlikleri Irak, Suriye ve Mısır'a kadar yayılacak. Arap ülkelerinin desteği ve direnci düşerken ABD önceleri memnun olacak ama Çin bu gelişmelerden rahatsız olmaya başlayacak. Çin, Türkiye'nin geçmişte olduğu gibi Orta Asya'ya ve buradan geçen enerji yollarına hakim olmayı düşündüğünden şüphelenecek ve Türkiye'nin durdurulmasını isteyecek. İsteyecek ama Türkiye çoktan Avrasya'nın tamamında güç ve etki kazanmış olacak. Türkiye'ye çelme taktığını veya takabileceğini düşünenler yapabilecekleri her şeyi yaptılar. Ülkeyi yolundan santimetre saptıramadılar. Şimdi bu çete elemanları sözde istifalarla hedef saptırmaya çalışıyorlar. Bazıları da çok kısa süre içinde kaçma hazırlığında. Devlete ve millete saldıran herkes ve her kurum hesabını verecek. Kimsenin şüphesi olmasın. Avrupalı siyasiler ve Batı medyası Türkiye'nin bölgesel liderlik rolünün güçlendiğine ilişkin yorumlarını son zamanlarda giderek artırdı. Doğu Akdeniz, Libya ve Suriye'de etkin güç olarak sahada yer alan Türkiye'nin liderliği artık Batılılar tarafından da kabul ediliyor. Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Ekathimerini son analizinde Libya ve Doğu Akdeniz'deki gelişmelerin Atina'nın istediği gibi gitmediğini ve Türkiye'nin bölgedeki gücünü Rusya ile birlikte konsolide ettiğini yazdı.
Yunanistan'ın kendi çıkarları yerine genellikle iç kamuoyuna dönük yetersiz adımlar attığını belirten gazete, basitçe ifade etmek gerekirse Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'deki jeopolitik değişimler arasında Erdoğan önemli bir oyuncu haline gelerek Türkiye'ye bir bölgesel süper güç statüsü kazandırdı itirafında bulundu. Analizin devamında Ekathimerini, daha da kötüsü ABD ve Avrupa Birliği Yunanistan'ın Avrupa'ya değil Orta Doğu'ya ait olduğu izlenimini yaratıyor ve böylece Yunanistan Ankara'nın insafına bırakılıyor diye yazdı. Erdoğan bir şekilde her şeye müdahil olmayı başarıyor diyen Yunan gazetesi, Erdoğan'ın attığı adımlarla Libya'da kritik jeopolitik bir güç elde ettiği ve bölgede etkisini genişlettiği tespitini yaptı. Gazete, muhtemelen yakın gelecekte Erdoğan'ın koruduğu Serraç ayakta kalacak ve bu da deniz sınır anlaşmasının yürürlükte kalacağı anlamına geliyor ifadesini kullandı. Türkiye'nin artan etkisine dair bir yorum da İtalyan haber ajansı AKİ'de konuşan Avrupa Parlamentosu Anayasa İşleri Komisyonu Başkanı Antonio Tajani'den geldi. İtalya haricinde Avrupa'nın Libya'da hiçbir ağırlığının olmadığını söyleyen Tajani, "Pazar günü Libya üzerinde yapılacak olan Berlin Konferansı'nı bekliyoruz. Ama Avrupa maalesef tamamıyla bölünmüş durumda ve Libya'da hiç ağırlığı yok. Almanya'daki girişimde ise İtalya tamamen denklem dışı kaldı" tespitinde bulundu. Türkiye konusunda birçok skandal açıklama yapan Avusturya Başbakanı Kurz, bu kez Avrupa Birliği Batı Balkanlar Zirvesi'nde farklı bir yol izledi. Kurz, Avrupa Birliği'nin bölgeye üyelik perspektifi sunmaması durumunda burada Rusya, Çin ve Türkiye gibi süper güçlerin rolünün artacağı uyarısı yaptı. Avrupa Birliği Slovenya'da yapılan Avrupa Birliği Batı Balkan Zirvesi'nde 6 Batı Balkan ülkesi Arnavutluk, Bosna Hersek, Kosova, Karadağ, Kuzey Makedonya ve Sırbistan'la başlatılan tam üyelik sürecinin arkasında olduğunu teyit etti. Deutsche Welle Türkçe'de yer alan habere göre Avrupa Birliği liderleri uzun süren müzakereler sonrası söz konusu 6 ülkenin yargı reformundan ekonomik reformlara bir dizi kriteri yerine getirmeleri halinde uluslararası birliğe katılmaları konusunda anlaştı. Ancak 2030 yılında bu sürecin gerçekleşmesine dair bir hedef koyulmadı. Zirve sonuç bildirgesinde Avrupa Birliği'nin genişleme sürecine ve Batı Balkanların Avrupa perspektifine yönelik açık desteğini yeniden teyit ettiği kaydedildi. Litvanya Başbakanı Krišjānis Karins, "Burası bizim arka bahçemiz" derken Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz da bu görüşü destekleyerek eğer Avrupa Birliği bu bölgeye gerçek bir perspektif sunmazsa Çin, Rusya veya Türkiye gibi başka süper güçler burada daha büyük bir rol oynayacak. Bölge coğrafi olarak Avrupa'ya ait ve Avrupalı bir perspektife ihtiyacı var şeklinde konuştu.
Avrupa Birliği Dönem Başkanı Slovenya'nın Balkan ülkelerinin tam üyeliği için 2030 yılının hedef olarak belirlenmesi girişimi de kabul görmedi. Almanya Başbakanı Angela Merkel ve Hollanda Başbakanı Mark Rutte bunun için tarih belirlenmesinin birçok Avrupa Birliği ülkesi için fazla ileri gitmek olacağını belirtirken, Merkel, "Ben tarih koymaya inanmıyorum. Ben verilen sözlerin tutulmasına inanıyorum. Koşullar yerine getirildiğinde tam üyelik gerçekleşir" ifadelerini kullandı. Gerek Macron, gerekse Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel zirvede 27 üyeli birliğin 33 üyeye genişlemesinin karar alma süreçlerini daha karmaşık hale getireceği ve Avrupa Birliği içinde reform ihtiyacı doğuracağını dile getirdi.